Paha biçilemeyen taşlar, pırlantalar, elmaslar. Uluslararası Mücevher Fuarı dün kapılarını açtı. Eğer meraklıysanız ve İstanbul'daysanız göz kamaştıran fuara gidebilirsiniz.
Sarısı, beyazı, pembesi, kırmızısı. Altının da pırlantanın da hemen her türlüsü var bu fuarda. İstanbul Uluslararası Mücevher Fuarı, altın banyosu yapan mankenin gösterisiyle kapılarını meraklılarına açtı.
Suyun içinde üç yüz gram altın tozu var. Bayanın üzerinde yüz gram altın tozu var. üç yüz gram altının değeri otuz bin lira.
Fuarda renk renk, çeşit çeşit, fiyat fiyat takılar var. En pahalı ürün, daha doğrusu paha biçilemeyen ürün, kesilip birkaç takıya taş olacak bu kalp kesim pırlanta taş.
Kadınların vazgeçilmez tutkusu olan pırlanta takıda adeta bir sanata dönüşüyor. Mesela üzerimdeki bu pırlanta ve safirden oluşan takı seti fuarın en pahalı ürünlerinden ve değeri de toplamda yüz kırk beş bin lira.
Dünyada, Amerika'da, Avrupa'da, e, İngiltere'de bütün gelişmiş ülkelerin çoğunda renkli pırlantaya çok büyük bir talep var. Her on bin taşta bir tane taş aşağı yukarı renkli çıkıyor. Yani başka renkte çıkıyor. Beyazın ötesindeki renklerde çıkıyor. Bu bakımdan da nadirliği açısından bir de tasarımların her bir tanesi özeldir. Taşa özeldir.
Renkli pırlantalar kadar takılarda bu sene hayvan figürleri de oldukça moda. Yüzükten kolyeye ve bibloya kadar birçok çeşit bulunuyor. Fiyat aralığı da on bin lirayla elli bin lira arasında değişiklik gösteriyor.
Renkli pırlanta dediğimiz, değişmeyen, herkesin bildiği beyazı.
Ve pırlantalar, kadınların vazgeçilmezi, erkeklerin de kurtarıcısı olarak bilinir. Kimi zaman bir evlilik teklifi, kimi zaman da barışma hediyesi olarak alınır. Bu pırlantaların bir özelliği var. Hem uygun fiyatlı hem de çok parlıyorlar.
Kesinlikle şuna e, tüketici şu hisse kapılmasın, taş kalitesi oldukça yüksektir. E, bayanlarımız bilir, e, George Color dediğimiz. E, kesinlikle kırıntı taşlardan yapılmıyor. Bayanlar ışıltıyı seviyor. E, pırlantaya zaten son dönemlerde çok büyük bir ilgi var. Son dört beş yıldır özellikle ülkemizde.
Elimdeki bu sıfır nokta yetmiş karat değerindeki yüzük uzaktan bakıldığında üç karat değerindeki bir yüzükmüş gibi parlıyor. İşin sırrı ise işte burada yatıyor. Özel bir teknikle yüzüğün üzerine yedi tane taş yerleştirilince sıfır nokta yetmiş değerindeki karat üç karat değerindeki pırlanta yüzükmüş gibi muhteşem bir şekilde parlıyor.
İstanbul Uluslararası Mücevher Fuarı yedi Ekim'e kadar ziyaretçilerini bekliyor.
Gelişmelerle saat başı.